Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz Kudüs'te yapılan ateşkes anlaşması. Birleşmiş Milletler de biliyorsunuz her iki tarafa ateşkesin e, sürmesi yönünde çağrıda bulundu. Peki hem Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bu çağrıyı hem de İsrail'in bu ateşkes anlaşmasına e, riayet edip etmeyeceğini ve bu konudaki samimiyetlerini sokağa soracağız. Hazırsanız halkımızın vermiş olduğu tepkileri ekrana getiriyoruz. Söz Milletin programı başlıyor. Efendim biliyorsunuz Kudüs'te e, Hamas ve İsrail arasında bir ateşkes e, imzalandı. E, bu ateşkes nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi sürekli olarak baktığım zaman yani şimdi yine şey yapabilir. Yani İsrail cephesine güvenilmez yani.
Esasen de öyle.
Ateşkes öyle görünüyor yani. İstediği zaman istediğini yapıyor çünkü Müslümanlara karşı. Hele Filistinleri yani yıllardır yani yapmadığı kalmadı. Her Ramazan aynı şeyler. Her Ramazan, her sene. Ama yani onlardan bir şey beklemiyorum yani. Düzgün bir yani anlayış biraz zor.
Yani ateşkese sabık
Ya oyalama, oyalama kendi kafalarına göre işte bizleri oyalıyorlar.
zaman kazanmaya çalışıyor diyebilir miyiz?
İstediklerini. Yani sonra istediklerini ele geçirmeye çalışacaklar yani. Onlar öyle görünüyor. Allah ıslah etsin diyeceğiz. Ne diyeceğiz yani? Allah yani hayırlısı.
E, tabii ki e, temennimiz o. Peki e, sizce Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu açıklamayı e, soracağım. Mesela onlar da bu ateşkesin uzun sürmesini temenni etti. Yani her iki tarafa bu çağrıda bulundu ama sizce bu çağrılar samimi mi?
Bence samimi değil. Çünkü yani Birleşmiş Milletler yani geçenlerde mesela çatışma zamanında o zaman da bombalıyordu Filistinleri. O zaman dedi işte bizim yapacağımız bir şey yok dedi. Amerika'nın yapacağı. Anca Amerika yapabilir dedi. Yani onların sözleri zaten onlara bir şey diyemezsin yani. Onun zaten bir yetkisi yok yani. Amerika olduğu sürece.
Bir de e, tabii on bir gün boyunca aralıksız bombalandı. O, o ana kadar ses çıkarmadılar. E, adeta bir zaman tanıdılar. E, İsrail yapacağını yaptı. Peki bir de onların insani yardım çağrıları var Birleşmiş Milletler'in. Yani e, Gazze'ye yardım çağrısı bulundu. E, bu çağrıyı samimi bulur musunuz?
Birleşmiş Milletleri yani baktığın zaman hiçbir şeyine ben zaten şey bulmuyorum. Karşı, karşıyım yani. Hiç doğru bir şey söylediği yok yani. Yani zaten olmuş olsaydı o kadar insan öldürtmezdi evet. Baştan. Yani o Filistinleri, çocukları, sivilleri bombalıyor. Sonuçta bir askeriyle savaşsa tamam diyeceğiz ama sivilleri, sivil binaları, insanları mesela çoluğu çocuğu yani zaten bunu göz yumuyorsa bir şey o insanlara zaten güvenilmez o devletlere ister istemez. Yani güvenecek bir şey yok. Anca bu Amerika belası işte yani Allah işte ne bileyim yani Allah onları kahretsin.
Amerika ne derse oluyor yani. Bizim de Amerika'ya karşı bir fazla bir şeyimiz olmuyor yani. Sözümüz olmuyor. Yani Amerika,
Peki İslam alemi bir yardım gönderir mi? Bu çağrılara uyar mı İslam alemi? Yani çağrıya gerek de yok gerçi İslam alemi için.
yani İslam aleminde topluluk yok şimdi.
Neler söylersiniz?
Topluluk olsa bir birliktelik yok yani, güvenilir. Birbirlerine güvenmiyorlar zaten Müslüman alemi. Ya belli bir kesim var. Ondan sonra öbür kesimler mesela Arabistan olsun. Başka şey, yani şimdi petrolü var, bilmem neyi var ama yani kafa yapısı değişik. Yani Müslümanlar için çalışmıyor. Müslümanlar için çalışmış olsa Arabistan zaten böyle olaylar olmaz. Amerika'yı zaten durdurabilir yani. Elinde her şey var. Ama Amerika onu istediği gibi yönlendirebiliyor. Bu yüzden de biz de seyirci kalıyoruz işte. Ne yapalım? Bizim de yapacağımız bir şey yok. Biz de ancak burada protesto ederiz halk olarak. Yani izliyor, bütün dünya izliyor yani Filistinleri.
Ee, tabii bu mutlaka öyle.
Yani
Peki İslam aleminin bütün bu sessizliğine rağmen e, Filistin e, halkı canıyla ortaya koydu kendisini. Ülkelerini terk etmediler. Kudüs'ü terk etmediler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
ya bu Allah katında gerçekten yani onların iman gücü, yani Allah katında gerçekten yüksek bir iman güçleri var. Yani birbirlerine güveniyorlar, topraklarını terk etmiyorlar. Allah yardımcıları olsun diyorum yani.
Efendim çok teşekkürler.
Yani biz de orada olsaydık biz de onlara yardımcı olurduk ama işte gönül.
Ee, Hamas'la İsrail arasındaki ateşkesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ateşkes sürdürülebilir mi?
Vallahi bu ateşkes bence hiç sürdürülemez. İsrail zaten o şeyi alacak yani. Kafayı koymuş. Bence bu ateşkes en fazla bir iki ay sürer. Ondan sonra yeniden çatışma başlar abi yani. Ama bence bu üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı da olabilir yani, öyle düşünüyorum.
Ee, peki Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bir açıklama var. Bu ateşkesin sürmesini temenni ediyor. Bu açıklamayı siz samimi buluyor musunuz?
Yok abi, o kadar açıklama yaptılar. Bizi de değerlendirdiler. Adamların hiçbir şey yaptığı yok yani. O ancak boş konuşuyorlar. Onlar ancak konuşur yani abicim.
Bir de aynı zamanda Birleşmiş Milletler bir de yardım çağrısında bulundu. Yani siz bu çağrıyı samimi bulur musunuz? Yani hem vurulmasına göz yumdular, şimdi de çağrıda bulunuyorlar.
Abi silah gönderiyorlar, mermi gönderiyorlar, İsrail'i besliyorlar. Ondan sonra da yardım yapacağız diyorlar. O yardımlar falan boş abi, ne gönderecekler yani. Ben hiç öyle şeyler düşünmüyorum. Onlar boş, sadece lafta kalıyor bence yani. Laf, boş laf yapıyorlar.
Peki İslam alemi e, Kudüs'e, Filistin'e size yardım göndermeli mi bu anlamda?
Abi bence Türkiye'nin de bir şeyler yapması lazım. Tüm İslam aleminin bir şey yapması lazım. Çünkü Kudüs de bizim Kudüs'ümüz yani. Orası da Osmanlı toprağıydı. Yani oraya da bizim de bir şey yapmamız lazım ama ben anlamıyorum yani, bu devlet hiçbir şey yapmıyor yani abi, anlamadım. Yani Kudüs bizim Kudüs'ümüz değil mi abi? Orası da bizim şeyimiz. Biliyorsunuz yani, konuşamadım. Ben her türlü destek vermesini bekliyorum yani abi. Sıkıntı yok. Ben bile gider çatışırım. Sıkıntı yok yani.
Peki bu bağlamda e, Filistin halkının e, bu mücadelesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç kimse ülkesini terk etmedi. Kudüs'ü de sahipsiz bırakmadı.
Helal olsun abi. Önceden yaptıkları hatalar var ama şu an helal olsun yani. Tekrar ülkelerini savunuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar yani abicim.
Peki sessiz kalan İslam alemine bir mesajınız var mı?
Abi yani sessiz kalan İslam abiyle hiçbir mesajım yok. İki gün üç gün sokağa çıktılar, ondan sonra geri evine girdiler. Böyle boş laflarla olmaz yani abi. Gideceksin orada çatış. Ben yemin ediyorum beni gönderseler ben giderim yani abi. Canım feda olsun, sıkıntı yok. Zaten yarın askere gideceğim, teslim olacağım. Askerim.
Allah güle güle gitmeni nasip etsin.
Eyvallah abicim, sağ olasın. Var mı abi başka bir sorun?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Efendim, Hamas'la İsrail arasında bir ateşkes e, anlaşması söz konusu oldu. Peki siz bu anlaşmanın sürdürülebilir olduğuna inanıyor musunuz?
Haine güvenilir mi?
Güvenilmez.
Hain her zaman hain. İçimizi yıllardır yakıyorlar. Ve şu anda inanın yani tam zamanına denk geldi. Yani bu tam, tam temas oldu. İnanın beş dakika on dakika evvel de içimden geçti. İçim yanıyor konuda, inanın var ya gerçekten bir şey söyleyemiyorum yani. Haine inanılmaz.
Evet. Elbette ki haine güvenilmez, inanılmaz. Değerli izleyiciler, gerçekten öyle. Zaten hakeza anlaşmanın yapıldığı günün hemen ertesinde yine e, Kudüs'e girdiler o kirli postallarıyla. E, yine oradaki Yahudiler için yine Kudüs'e girdiler maalesef. Yine ses bombalarıyla saldırdılar. Müslümanları itelediler, kakaladılar maalesef. E, bugüne kadar hiçbir anlaşmaya, sözleşmeye uymadıkları gibi bugünden sonra da uyacaklarına hiç kimse inanmıyor. Hakeza son anlaşmada bunu biz gördük. Peki Birleşmiş Milletler bir açıklama yaptı. Bu anlaşma sürdürülmesi lazım dedi. Bunu samimi buluyor musunuz bu açıklamayı?
Hayır, hayır, kesinlikle. Samimi olsaydı en başta olurdu. Çünkü zulüm devam ediyor. Halen devam ediyor. Bir şey yok yine. Alternatif yok. El atma yok. Orada Müslümanlar ölüyor, insanlar ölüyor, çocuklarımız ölüyor. Hepsi Amerikan lafına bakıyorlar. Hepsi dışarı bakıyorlar. Onlar olur derse olur, olmasa demez olmaz yani. Kesinlikle ben güvenmiyorum, inanmıyorum. Ne varsa bizde var. İnşallah Rabbim onları ıslah eder. Rabbim onları doğru yola getirir. Ama şu anda tabii ki vicdan azabı çekiyoruz. Kalbimiz, gönlümüz orada. Rabbim onları inşallah ferahlığa kavuştursun. Başka bir şey demiyorum.
Peki e, Birleşmiş Milletler acaba e, on bir gün boyunca bu saldırıyı mı devam etsin diye mi beklediler? Çünkü on bir gün boyunca tek çıt kelime çıkmadı ağızlarından. Bugün de hem ateşkesi destekliyorlar hem de yardım çağrısında bulunuyorlar güya.
Ya sonuç orayı gösteriyor. Hani var mı bir şey? Bir şey gördük mü? Var mı? Bir şey görmedik. Hiçbir şey görmedik yani.
Dünya sustu.
Yok, görmedik yani. Ya kimse el atmadı. Dur demedi. Ne varsa bizde yine Allah binlerce kez razı olsun Müslümanlarda. Biz burada gösterilerde yaptık. Burada kendimizi de gösterdik. Sesimizi ne kadar duyurduysak ne mutlu bize, ne kadar duyurduysak. Ama elimizden bu geldi. Çünkü gönlümüz, kalbimiz orada.
Peki milyonlarca e, Filistinli evsiz yursuz kaldı. Gazze yıkıldı. Milyonlarca dolar zarar var, hasar var.
Evet. Evet.
E, bunun için sizce İslam alemi e, ne yapmalı efendim?
E yani bir birlik yapması lazım. Gerçekten bir birlik yapması lazım. Çünkü e, sonuçta e, biz oraya bir el atmamız lazım. Yani biz kendi yatağımızda rahat yatarken onlar Orada sefillik veya aç yatarken de tabii bu vicdanen bir Müslümana yakışmaz yani. Bu gerçekten yakışmaz. Hele hele bize hiç yakışmaz. Eğer biz diyorsak Müslümanız, elhamdülillah diyorsak gerçekten kalbimiz, gönlümüz, maddi ve manevi her şey gücümüzden orada olmamız lazımız. Ama hep beraber. Öyle ben yan yatayım, sen yan yat, öyle bir şey yok. Birlik zamanı şu anda ki oradaki Müslümanlara kucak açma zamanı.
Tabii bir de e, orada biliyorsunuz oransız bir savaş söz konusuydu.
Evet.
E, Filistinlilerin herhangi bir topu tüfeği yok, askeri gücü yok.
Evet. Evet.
E, bedenleriyle ortadaydılar. Ülkelerini terk etmediler. Hakeza son güne kadar da ki halen Kudüs'te direniyorlar. E, bu direnişi nasıl değerlendirirsiniz?
Gerçek Müslümanlık bu işte. Gerçek direniş bu işte. Ben bunu söylüyorum. Gerçek direniş bu. Yan yatma yok. Gerçek toprağına, Kur'an'ına, Kudüs'üne, camisine sahip çıkan Müslüman budur işte benim gözümde. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Sizler de.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Efendim Hamas'la İsrail arasında bir ateşkes e, varıldı, ateşkese varıldı. Siz bunun sürdürülebilir olduğuna inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Neden?
İnanmıyorum çünkü Yahudiler kafaya konmuş. Onu hep bitirecekler e, Filistinlileri. Filistinlerin dünyada sahibi yok ya. Amerika dünyanın adaletini bozuyor. Amerika diyor ki ben seni destekliyorum diyor. Hani sen demokrasi sağlıyordun, hani sen adalet sağlıyordun. E, haksızlık değil mi bu? Bütün dünya ülkeleri sesini çıkartmıyor. Hiç mi vicdan yok bunlarda ya? Çok yazık ya. Yazık ki yazık ya. Garibanın hiç dostu yok dünyada demek ki.
Birleşmiş Milletler de çıktı ortaya, dedi ki bu e, sözleşme, bu e, anlaşma sürdürülsün dedi. Bunu samimi buluyor musunuz?
Bulmuyorum. Birleşmiş Milletler zaten Amerika oranın şeysi, üyesi, daimi üyesi. En sözü geçer adam. Birleşmiş Milletler deyince ne sen ne anlıyorsun? Amerika'nın özel mahkemesi ora. Irak'a da o şekilde girdi. Orayı kullanıyor, giriyor. Yani Arap dünyasına çok üzülüyorum.
Peki e, şu anda Gazze'de biliyorsunuz milyonlarca dolar bir hasar söz konusu. Birleşmiş Milletler de bir de e, insanlara dalga geçer gibi yardım çağrısında bulundu. Yani e, İslam alemi elbette sahip çıkar yardım anlamında. Bu açıklamaları samimi buluyor musunuz? Yani vurmalarına izin verdi, şimdi yardım için çağrı yapıyor.
Ee, hiç samimi bulmuyorum. Arap devletlerine üzülüyorum. Yazıklar olsun Araplar size diyorum be. Sahip çıkmıyor be. Amerika'nın kuklası bunlar ya.
Peki efendim e, Filistinlilerin bu kadar askeri bir zayıflığına rağmen, yani zaten askeriyesi yok maalesef.
Evet.
E, mücadelesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü ülkelerini terk etmediler.
Ya mücadelesinde e, adamların topu yok, tüfeği yok, taşla, değnekle kovalıyor ya. Hani bu kadar vicdansızlık olmaz ya. Adam e, en son sistem uçaklarla, füzelerle vuruyor. Adamlar taş çekiyor ya. Bu kadar dünyanın adaletsizliği olmaz ya. Ben bu dünyada yaşamaktan utanıyorum artık ya. Bu Filistinlere günah değil mi, yazık değil mi ya?
Peki Arap ülkelerini yöneten liderlere bir mesajınız var mı efendim?
Var. Yazıklar olsun size diyorum. Amerika'nın kuklasısınız siz. Bırakın oraları. Halkı belki halkı düzgündür. Belki onlardan e, halkı yansıtmıyor, halkın görüşünü yansıtmıyor o liderler. Bırakıp gitsinler o mekanlarını. Boşa işgal etmesinler.
Peki dünyada birçok da protesto oldu ama yani halkından da herhangi ciddi bir protesto göremedik. Acaba bir baskı mı var? Yani niye? E...
Zannediyorum bir baskı olabilir. Yani bu için için destekliyorlar. Dediğiniz gibi bak hiç ummadığım Fransa'da, İngiltere'de böyle şeyler çıktı. E, isyanlar çıktı. E, haksızlık yapıyor Filistin'e diye. Ama Araplardan böyle bir şey göremiyoruz.
Efendim e, biliyorsunuz Hamas ve İsrail arasında bir ateşkes imzalandı. E, siz bu ateşkese e, riayet edileceğine inanıyor musunuz? İsrail'in özellikle.
Aklı başında hiçbir insan inanmaz. Çünkü İsrail bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana e, devamlı e, işte e, Siyonist ve bu Hristiyanların diyelim, onlar tabi evangelistleri vasıtasıyla oraya yerleştirildi ve onlar gayeleri sadece Filistin'i almakla da kal, kalsa onların gayeleri işte Türkiye'nin bir kısmını da içine alacak bir toprağın tamamını almaktır. Onların Muharref Tevrat'ında tahrif ettikleri o Tevrat'ta onlara göre, göre öyle yazıyor ve buna inanıyorlar. Ve bunun içinde e, işte benden bir tuğla olsun koyayım deyip de senelerdir e, onu devam etmeye çalışıyorlar. Allah fırsat vermesin. Yani
Amin, amin. Tabii bir de efendim Birleşmiş Milletler bir açıklama yaptı. Bu ateşkesin sürmesini temenni ediyoruz dedi ama on bir gün boyunca bombalanırken hiçbir e, açıklaması olmadı. Bu açıklamasını samimi buluyor musunuz?
Birleşmiş Milletler'in kuruluşu zaten İsrail'in varlığı içindir. Birleşmiş Milletler'in kurulduğunda ilk aldıkları kararlar İsrail lehinedir, İsrail Devleti'nin kurulmasıyla ilgilidir. Böyle bir Birleşmiş Milletler İsrail'in aleyhine hiçbir kararı e, onaylamaz. Onaylasa da zaten işte o beş devlet var ya, e, e, şeyin dediği gibi, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi dünya beşten büyüktür ama maalesef o tek başına bu mücadele verdiği için başarılı olması biraz şu anda zor. Ama Rabbimizden ümit ediyoruz ki bu böyle bir Birleşmiş Milletler değil, e, hakkı, adaleti üstün tutan bir, bir Birleşmiş Milletler Teşkilatı kurulur. Gerçek bir e, adaleti e, tesis etmeye çalışır. O zaman İsrail'e belki haddini verir ama şu anda böyle bir ışık görünmüyor. Ama Rabbimizden ümidi kesmiyoruz.
Bir de e, biliyorsunuz Arap Yarımadası'nda liderler var, ülkeler var. Bu ülkelerin liderleri e, sanki bu işi hiç duymamışlar, hiçbir şey olay olmamış gibi yaklaşımları var. En ufak bir protesto duymuyoruz, en ufak bir eyleme destek de verilmiyor.
Buna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Evet, Katar dışında benim gördüğüm kadarıyla diğerleri bilhassa Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülke ve Suudi Arabistan, bunlar onlar da Siyonistlerin ittifakı içerisindeler. Gizli açık, o şey açık bir şekilde konsolosluk bile kurdu Birleşik Arap Emirlikleri, ihanet ediyorlar. İslam'a, Müslümanlara, kendi vatandaşlarına ihanet ediyorlar. Ama inşallah onların halkı da şuurlanır ve bu da muvaffak olmazlar. Onları sonradan tepetaklak indirirler bu. Çünkü onlarda demokrasi yok, hak yok, hukuk yok. E, tamamen bir kararlılık, bir zulüm.
Peki efendim, biliyorsunuz e, Gazze'de özellikle e, milyonlarca dolar, dolarlık bir hasar söz konusu. İnsanlar evlerinden, yurtlarından oldu. Mescitleri yıkıldı. E, bir de Birleşmiş Milletler'in bu konuda bir yardım çağrısı var. Yani e, bunu samimi buluyor musunuz yani bu çağrıyı?
Birleşmiş Milletler'in hiçbir şey samimi değildir. Çünkü demin ifade ettiğim gibi onların kuruluşu İsrail'in varlığı içindir. Yani Birleşmiş Milletler'in kuruluşu İsrail'in varlığı içindir. Onun için Birleşmiş Milletler'in e, e, genel olarak sonra Amerika'nın emrinde olan bir Birleşmiş Milletler ne kadar e, e, samimi olabilir? Amerika e, e, Müslüman düşmanı, İslam düşmanı, Filistin düşmanı, e, sonra yani onun için böyle bir şey mümkün değil. Ancak e, akıllı, şuurlu, e, efendim adaletli, insaflı, vicdanlı Müslümanların e, birleşerek inşallah e, o şeyi telafi etmek, o zararı telafi etmek, böyle bir kampanyalar kurarak hepimiz beraber e, yapmak suretiyle ancak bunu telafi edebiliriz. Yoksa Amerika'ya, e, Birleşmiş Milletler'e bırakırsak bu doğru olmaz. Do- doğru olmaz.
Evet, bakın değerli izleyiciler, gerçekten beyefendi de ifade ettiği gibi e, bir kere şunu kabul edelim. Yani Birleşmiş Milletler zaten e, beyefendi de söyledi ya az önce, kuruluş amacı belli. Yani kime hizmet ettiği belli. Hristiyan kulübünden Müslüman e, kulübüne herhangi bir fayda bugüne kadar gelmedi, gelmez. Gelme, gelmesini beklemekte beyhude bir bekleyiş olur. Bu anlamda baktığımız zaman bizim İslam Birliği'ni kurmamız lazım. Hali hazırda İslam İşbirliği Teşkilatı belki var diyoruz ama e, ancak evrak üzerinde var gibi gözüküyor. Ki daha önce iki bin on sekizde biliyorsunuz e, o, e, İsrail, e, bu İsrail'e askeri bir gücün gitmesi söz konusuydu ama maalesef belgede kaldı. Demek ki halen bir takım işler eksik ama gün gelecek bunlar da olacak. İsrail'e gereken dersler verilecek.
İnşallah.
Peki e, son olarak efendim, son olarak şunu sormak istiyorum.
Ümit ederiz.
E, topu tüfeği olmayan bir Filistin halkı bu süreçte yine Kudüs'ü terk etmedi. E, onca saldırı veya e, itiş kakışa rağmen ülkelerini savundular. E, bu e, direnişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu yani takdirle e, daima e, kabul edilecek bir e, davranış ve Filistin halkı e, Her türlü zulme rağmen büyük bir kısmı hicret etmiş, hicret etmeye mecbur edilmiş, vatanını terk etmiş, dünyanın çeşitli yerlerine yayılmış ve orada on binlerce insan katledilmiş, şehit olmuş. Her türlü zulmü görmüş olmasına rağmen direnmeye devam eden böyle bir millet, bu kendilerinin asaleti, cesareti, imanının sağlamlığını göstermektedir. Ve bütün dünyadaki inanan Müslüman ve gayrimüslim doğruya inanan her insan bunların yanında olmalıdır, desteklemelidir ve onların bu başarısı için dua etmeli ve maddi manevi yardımda desteklemekte bulunmalıdır. Hepimiz üzerinde farzdır.
Evet, son olarak o zaman hanımefendi şunu sorayım. Sizin Filistin halkına bir mesajınız var mı efendim?
Benim Arapça, Arapça bilmiyorum.
Ha, öyle mi? Neresiniz?
Ee, Faslıyım.
Filistin. Fas.
Fas, Fas, Fas.
Evet, Fas. Ee, ama biz mesajını iyi kötü tahmin edebiliyoruz ama dediğiniz gibi beyefendinin de ifadesiyle artık İslam alemi uyanmalı. Arap ülkeleri, halkları artık uyanmalı. Avrupa Birliği'ne karşı, NATO'ya karşı bizim çok daha güçlü, elimizin sağlam olması lazım. İşte görüyorsunuz bakın hala hazırda şu anda Polonya'ya SİHA'larımız yirmi dört adet şu anda ihraç edilecek bir e, seviyeye geldi. Bunların artması lazım. Biz güçlenirsek İslam alemi daha çok güçlenecek. O zaman inşallah hep beraber ayağa kalkacağız ve o sekiz buçuk milyonluk İsrail e, gereken dersi en yakın zamanda almış olacak. Efendim çok teşekkür ederiz.
İnşallah. İnşallah biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Efendim biliyorsunuz Hamas'la İsrail arasında bir ateşkes imzalandı. Siz bu e, ateşkese riayet edileceğine inanıyor musunuz İsrail tarafının özellikle?
İsrail kalleş. İsrail neyine güveneyim? Döner o, cayar.
Zaten bu son anlaşmadan sonra bile tekrar e, Kudüs'e bir girişi oldu maalesef. Yine insanlar itildi, itildi kakıldı. E, peki Birleşmiş Milletler'in bir mesajı var her iki tarafa. Bu ateşkes sürdürülmesi lazım diyor. Siz bu açıklamasını, Birleşmiş Milletler'in açıklamasını samimi buluyor musunuz?
Ya inanamıyorum ya, inanmıyorum abi. Bu kaçıncı? Bu kaçıncı? Bu kaçıncı abi? Ne zaman ateşkes ilan edilse hepsini bozdu. İsrail tarafı bozuyor. Çünkü tam bir terörist o. Tam katil. Onlara inanamazsın. Çünkü Amerika orayı tutuyor. Birleşmiş Milletler'in yarısı orayı tutuyor. Kınamıyorlar bile abi, kınamıyorlar bile. İnsan bir kınar ya. Yani insanlık, yani düş, e, İslamiyet onlar için bir düşman.
Kesinlikle öyle.
Tamam mı abi? Öyle bir
Peki e, bir de şu çağrısı var. Diyor ki e, Gazze'deki yaşanan o yıkımla ilgili de yardım çağrısında bulundu. Böyle alay eder gibi. Yani bu Birleşmiş Milletler yani ateşkesten önce herhangi bir kınaması yok, durdurun çağrısı yok ama şimdi yardım çağrısında bulunuyor.
Kim bulundu?
Bu samimi bir açıklama mı sizce?
Abi oraya yardım edecek tek ülke Türkiye.
Türkiye. Ben diğerlerine inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Hele Arap hep onların arkasında. Yani arkamızdan vuran, zamanında ta tarihe dayanan bir millet. Onun için güvenmiyorum yani abi. İnanmıyorum yani.
Peki son olarak Arap liderlerinin sessizliğini neye bağlıyorsunuz?
Gebeliğinden işte İsrail Amerika'ya gebe abi. Ona bağlıyorum. Niye bağlayacağım? Korkuyor. Korkuyor abi.
Bir de aslında şu var, Filistin halkı da direndi. Yani ülkesini terk etmedi.
Tabii ki.
Bu direnişi nasıl buluyorsunuz efendim?
Ben ona saygı duyuyorum. Çoluğuna çocuğuna yüzlerce üç yüz dört yüz kişi öldü. Hala direniyorlar abi. Elinde sapanla mücadele veriyor. Böyle bir şey var mı ya? Hala seyrederken ağlıyorum. Gözlerim doluyor, ağlıyorum ya.
Üzülmemek elde değil efendim.
Ya abi nasıl olsun ya? Müslüman ya en azından Allah'ını, peygamberini, kitabını, Kur'an'ını bilen kişi ya. Bunlar gibi yobazdır bunlar. Bu insan değil bunlar abi ya. Zaten insan olsa vurmaz. Gelmiş zamanla girmiş işlerine, orayı almış, burayı almış, burayı almış, evini satın almış. Bir genişledi, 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 yarısını aldı. Şimdi tamamını sürmek istiyor orada. Tabii İsrail diye bir şey yok da abi orada ya.
Efendim, kesinlikle öyle, evet. Kesinlikle öyle değerli izleyiciler. Yani e, gene de Filistinli, Filistinlileri kurtaracak ve Kudüs'ün esaretini kaldıracak bir tek ülke varsa o da Türkiye'dir.
Türkiye abi, Türkiye.
İnşallah Türkiye'nin de bu haklı çabasına, haklı girişimlerine bütün İslam ülkeleri de destek verir ve Kudüs'te, İsrail'de, Gazze'de, nerede olursa olsun bu gözyaşı bir an önce biter.
Allah inşallah, inşallah.
Efendim dileğimiz, temennimiz bu.
Cumhurbaşkanımız kalpten, yürekten katılıyor.
Tabii e, bize ayrılan sürede e, malumunuz kısa. E, bu süreyi doldurduk ama yarın aynı, aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Faizsiz ev alma.